Merhaba, bugün sizinle bir yerde Mortal Kombat oynuyoruz. Telefondan oynuyoruz Mortal Kombat. Benim adamlarım äh, Scorpion sonra 1600 adamım var idi onu da oynamalı vermişti. Oynadım da gitti. Sonra çok adam var da yani, ne bileyim. Çoklu adamım var. Deniz, sana... Almış ama. Almış onda ne göstersen. Ha başlıyor. Yere. Ben burada ikinci yerde <laughs> yani uşak uşak yerinde. İstemem ama beşinci bossu kesip ya e, beşinci bossa da da. Skorpiyonum var, Ninja Tizi, Scorpion sonra Sonya, Leite Abi ben niye okuyorum? Hemen gel başlayalım Monk, evet o birinde güçsüz adamlar oynayacak Tahta kırılırken şey gelse var ya da geçesinler Ama level atlayan kim gel? Leo, çok tüksüz gülüyorum Level, level is second level Level, level Level atlayandan sonra gel Dostlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve unutmayın <laughs> Video canlıdan da sox gelməsin. Sən səhifə kanala bunu favor elməyin. Yadınızdan çıxmayın. İndi videomuzu davam edək. Onlarda scorpian var. Məndə də de bayaq demişdim. Singer Bean, Syncast, Scorpian. Level atmağa çalışacağıq bu gün. Level atıb taxta qırmanı da sizə göstərəcəm. Şər yaşadaxdı, axdayam ax. Mənim üçün eşik nədir? Həmin burda kişi kimi adamam. Davam edirəm. <laughs> o um, levelləri, oyunçularının levelləri, Skorpion 11 level. Sonra o biri 11 level, 10 level zətfə, hə, nə ilə? 9 idi. Hava qonuldu, bilmirəm. Bu adamla mən siləm. Bu adam zayıf mı arkadaşlar? Demiştim bu adam da güçsüzdü. O birler de güçsüz gelecek. Yukarıdan görsün de. Gözde. Nasılsın? Bir iki haftadır video çekmiyorum. Vaktim o pes satmayla vaktim. Pes sat vaktim vaktim. Özür dilerim. Ve peskinliğimi Pes kimlərim bir bir 1-2 həftədən sonra gələcək. İstəmirəm heç kimsə deməsin bayaq, bayaq. bu xəbəri. Bu xəbəri istəmirəm heç kimsə deməsin. İstəmirəm sizə dədlərəm. İstəməyin. Həssan məni bir sən aldı. Ağşardı, amma ondur da güldü. Hə, Ay yo. Amma demənə. Hə? Siz gülsən ağlayacaq. Çünkü biz şimdi bir bir iki haftadan sonra çıksam dersem Ağlama Siz de fikirlersin olmaz Ben Yetti Bir daha koydum iş diye Uşaklarım benim için Benim single Single büyüğün Niye single diyelim 12 level oldu On iki level seven seven daha beş yüz maç vermeye başladı. İlk başta yüz yüz dediler bir diyor. Bak bunlar da yüz yüz demiştim. zero. Bundan sonra maçlar kurtarır ve o bir o bir şey edeceğim. Levelimizi dağıt yanın sonra tahta kırmak gösteren. İki parmakla basın. İki parmak. Başladı olan da ben bir parmakla böyle yildim. Ama onda Onda olmadı. Onda pis olmur da. Kıramadım saklayı. Öğretsinler bir de. Bütün adam rastlayacağım. Skorpiyon. Ben bunun adını Singarbiyon diyorum. Deste de Fakir'in adını Fek. Yok ya Fekir'in adını Fakir. Fak fakir gibi. Deyirəm. Ayda. Ağar satmamalı da o. Bir indi də bildik. Arxada baxın, basmaq lazımdır. Roblox videosu neçə aydır gəlməyib? 1-2 ay olar. 1 ay. Hə, 1 ay olar. Bir az da gəlmir. Oy, e mən bunu sevirəm. Haklılar e təbiətlə. Uşdu. Yerden çıkardı ama ne kalsın ne işkinci adamız. İslam'ın dedi yok o bir karakterler boş şeydi. İslam'ı keşke nasıl? Birazdan tahta yıkılacak ya. Kaza adam verdi. Hayır istemiyorum. Beş adam aldı da. Beş adam. Az. Az değil ilk. Adamı, şaxşeyli, <laughs> eşsin, mənə, ə bunlarda da gücsüz adamlar. 8 dənə oynamarım, heç nə olmaz. Mən kiçik adamam, şəx şey de yoxdur. Yəhsəm bunu eşidə nə? Yəhsəm bunu eşidə nə? Ən nə deyir. Yenə təkrarladım çünki eşitmeyənləriniz ola bilər. Ə 7 abunə oldu. İndi eşidilən zamanın 10 minirin, 1 milyon 300 300 milyon deyəsən. Hələ bir də biz Bakıda bir dən uşaq var idi. Bir dən kanala baxırdı 59 milyon abunəsi var idi. Kim ən çox abunəsi kimdədir? Kimdə ən çoxdur dünyadakı? Ən çox abunə. 59 milyon idi. Mən elə bilirdim ki, dünyanın ən çox abunəsi 37 milyondur. Ha, bir də bir də baxmışdı o uşaq. Mən dedim. Bir dəsinə də baxmışdı 39 milyon idi. Notariyə. Ola bilməz yə. Yühtəvən al. Ola. Yühtəvən al. Düz. Düzdür. Ola bilər. Amma yox. Ola bilər. 8-ci hə, taxta yıx. Gəlsin taxtalar. Ən hə müxtəratın. Nə taxta gəlmədin? Yox. Taxta gəlmir də burada. Tahta gelir de ki deyilen tahta gelir de. Ya sen bunu sonra. Ya da o biri mi? Bu da olmasa ya da o biri. Onu da pesiler. Pesil sevmiş anda. No, Kapçı tesisi gelin gitti. Sonra fakir mi? Fakir. Fakir getirdi. Fakir. Ben de mi fakir? O kato kan. Kato. Kutul. Hep bu hatları okuyamıyorum da böyle. Dört kollu gelsene. Ege şey sevinirim. A dört gol yaxşıdır. Məncə də. Mən dünyanın güclü futbolçularından. Ay, dünyanın güclü deyil, amma dünyanın güclü uşaq şey futbolçusu. Sizin gücün qovulur ala. Başı vurmadım. Yanından çıxdı skor. Mən təkcə Skarpiyin abicisiyim deyirəm, Skarpiyin. Escampium, Escampium. Oba, onda 8 watchim. Amı öldü. Amı öldü. Amı öldü. Doğrusu sağ olun. Kanalıma abunə, like atmayın, yəzdən çıxarmayın və sağ olun. Başqa bir videoda görüşənədək. Bu.